Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü üzerinden MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler dedi neler. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. 2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin İçişleri Bakanlığı bütçesi üzerine MHP Kütahya Milletvekili ve İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş konuşma yaptı. Deprem asla unutulmaması gereken felaketlerdendir ve tedbir gerektirir. Kütahya gibi deprem riski yüksek bölgelerde AFAD'ın daha etkin bir şekilde yapılanması gerekmektedir diyen MHP Kütahya Milletvekili ve İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş, bu bağlamda AFAD'ın daha gelişmiş ekipmanlarının Kütahya bölgesine gönderilmesi ve burada bir deprem üssünün oluşturulması öncelikli hedeflerimiz arasında yer almalıdır. Deprem riskiyle mücadelede erken hazırlık ve doğru planlama olası kayıpları en aza indirgeyecektir, dedi. Unutulmamalıdır ki felakete hazır olan felaketle baş edebilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün felaket başa gelmeden önce önlem almak, başa geldikten sonra çare aramaktan daha iyidir sözü afet yönetiminde bize rehber olmalıdır. 2025 yılı güvenlikten sosyal refaha kadar her alanda daha büyük hedeflere ulaşmayı amaçladığımız bir yıl olacaktır, dedi. Terör, uyuşturucu ve suçla mücadelede yeni başarılar elde etmek, güvenlik güçlerimizin motivasyonunu artırmak ve milletimizin huzurunu kalıcı kılmak için hep birlikte kararlı adımlar atmalıyız, diyen MHP Kütahya Milletvekili ve İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş ayrıca şunları söyledi.
Her bir hayat alınan doğru kararla kurtarılabilir. Deprem asla unutulmaması gereken felaketlerdendir ve tedbir gerektirir. Kütahya gibi deprem riski yüksek bölgelerde AFAD'ın daha etkin bir şekilde yapılanması gerekmektedir. Bu bağlamda AFAD'ın daha gelişmiş ekipmanlarının Kütahya bölgesine gönderilmesi ve burada bir deprem üssünün oluşturulması öncelikle hedeflerimiz arasında yer almalıdır. Deprem riskiyle mücadele ederken erken hazırlık ve doğru planlama ve olası kayıpları en aza indirecektir. Unutulmamalıdır ki felakete hazır olan felaketle baş edebilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün felaket başa gelmeden önce önlem almak, başa geldikten sonra çare aramaktan daha iyidir sözünü afet yönetimi için bize bir rehber olmalıdır. 2025 yılı güvenlikten sosyal refaha kadar her alanda daha büyük hedeflere ulaşmayı amaçladığımız bir yıl olacaktır. Terör, uyuşturucu ve suçlarla mücadele, yeni başarılar elde etmek, güvenlik kuvvetlerimizin motivasyonunu artırmak ve milletimizin huzurunu kalıcı kılmak hep birlikte kararlı adımlar atmalıyız. Attığımız her adım Türkiye'nin daha güçlü ve daha huzura yarınlar içindir. Unutulmamalıdır ki her başarı milletimizin huzur ve güvenliği için dökülen terlerin ve yapılan fedakarlıkların bir sonucudur. Bunları yaparken kurumlarımızın hukuka bağlılığı esastır. Hukukun üstünlüğünü kabul eden, devlete sadakati tam, liyakatlı kadroların oluşturulması için de elimizden geleni yapmalıyız.
Bakanlığımızın organize suç örgütlerine, zehir tacirlerine, göçmen kaçakçılarına ve suç örgütlerine yönelik yapmış olduğu ve bundan sonra da yapacağı operasyonları memnuniyetle takip edeceğiz. Şu anda ülkemizden ayrılan yabancıların tamamı kayıtlı bir şekilde ülkemizden çıkış yapmaktadır. İçişleri Bakanlığımız duruma tamamen hakimdir. Özetle olağanüstü şartlarda ülkemize düzensiz bir şekilde giriş yapan yabancılar artık ülkemizden düzenli bir şekilde çıkışı sağlanmaktadır. Konuşmamı bitirirken başta İçişleri Bakanımız olmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, Jandarma Genel Komutanlığı'na, Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ve tüm bakanlık ekibine şahsım ve partim adına başarılar dilerim.